<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, bu tarihte hepiniz Skywars efendim, yanımda Alp var. Hoş geldin Alp.
Hoş bulduk.
Ama alışkanlık yaptı videoya başlamak artık. Bir de artık arkadaşlar herkese merhaba falan diyorum böyle.
Sana elmas kılıç.
Ben sana elmas set.
Oh yeah man. Hadi.
Ve rejenimiz var kanka. Kılıcın var mı?
Var.
Bir tane sen sana.
Kanka elmas kılıç var. Dur vereyim sana.
Ben bıraktım chest'i, tamam.
Ah. Ah.
Elmas kılıç bulduk.
Hadi.
Abi elmas kılıç çok zenginiz demek. Bu oyunda herkes zengin. Açlık oyunları oynuyoruz çünkü. Kanka adam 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 adam. Atla atla atla.
Bırak. Bırakın gelsin. Nerede?
Merhaba.
Bağırma lan milletin için.
Adam orada, koş koş koş.
Hadi kanka.
Koş. Adamı gördün mü? Adam aşağı atladı.
Kanka arkandan adam geliyor. Ci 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 ci. Kanka kanka kanka. Kanka kanka kanka.
Kaç kaç kaç. Regen bastım sana.
Tamam aldım onu. Bay bay.
Ne?
Sana demedim ya. Adama yaptığım için bay bay diyor. Kesin ya.
Oha! <laughs> Adamlar adamların timini yok ettim. Eee yeter ulan. Sen de gel, sen de. Adamdaki gençliğe bak. Oh be regen kanka.
İşte bu arkada.
beş tane ender pearl, beş tane. Arkamda mı? Oha!
Hadi hadi.
Oğlum. Ne biçim makro lan? Kanka regen bas, gözünü seveyim regen bas.
Verdi mi? Vermedin ki.
Adam!
Adam adam. Gel lan buraya. Nerede lan? <laughs> Kaçma.
Lan yeter!
Psikopata bağlamadık mı?
Kanka vallahi bence hiç psikopata bağlamadık. Ben çok sakinim iyisin. Şu an sakin halimde oynarım.
Anlayabiliyorum. Anlayabiliyorum. Elmas setim.
Adam adam. Kanka adam. Adam var yine ya. Bıktım be sizden. Bıktım lan. Bıktım lan sizden. Kazandık cicim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.